Sinan Meydan, Sözcü. Lozan ve Hukuk Birliği. Türkiye, Lozan'da her şeyden önce bağımsız bir ulus devlet olarak doğdu. Bu hukuk birliği ile sağlandı. Lozan'da sağlanan hukuk birliğini tartışmaya açmak, ulus devleti tartışmaya açmaktır. İktidar, çoklu baro uygulamasını baroları daha demokratikleştirmek söylemiyle savunuyor. Ancak çoklu baro uygulaması baroları daha demokratikleştirmekten çok ülkedeki hukuk birliğini bozacağa benziyor. Ülkede hukuk birliğinin bozulması demek, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinin yerle bir edilmesi demektir. Her şeyi en başından anlatayım. Osmanlı düzeni çok hukukluydu. Klasik Osmanlı hukuku, şer'i hukukla zaman içinde oluşan örfi hukuktan oluşuyordu. Şer'i hukuk, adı üstünde İslam şeriatına dayalı dinsel hukuktu. Örfi hukuksa sanılanın aksine örf ve adetlerin ötesinde padişahların irade ve fermanlarına dayanan kanun hukukuydu. Osmanlı'da esas yargı kurumu kadıların görev yaptığı şer'iye mahkemeleriydi. Ayrıca bin sekiz yüz altmış dörtte Nizamiye mahkemeleri kurulmuştu. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimler de kendi kilise hukuklarına tabiydiler. Osmanlı millet sistemine göre gayrimüslim azınlıklardan her biri ayrı birer millet olarak adlandırılmış ve milletbaşı denilen dini liderlerine hem dini hem de hukuki yetkiler verilmişti. Böylece Osmanlı'da gayrimüslim cemaatler bir tür hukuki özerklik elde etmişti. Osmanlı'da gayrimüslim cemaatlerin davalarına cemaat mahkemeleri bakardı. Osmanlı'da yabancıların da ayrı hukuku vardı. İlk defa bin beş yüz otuz beşte Fransa'ya verilen kapitülasyonlarla Fransız tüccarların her türlü davalarına Fransız konsoloslar bakacaktı. Daha sonra bu hukuki ayrıcalıklar başka yabancı ülkelere de tanındı. Böylece devletin egemenlik haklarına aykırı biçimde bir kapitülasyon hukuku ortaya çıktı. Osmanlı mahkemeleri yabancı konsoloslardan izinsiz en adi yabancı suçluları bile tutuklayıp yargılayamazdı. Osmanlı'da yabancıların davalarına konsolosluk mahkemeleri bakardı. Görüldüğü gibi Osmanlı çok hukuklu sisteminde ayrı mahkemeler vardı. Bunlar şer'iye mahkemeleri, nizamiye mahkemeleri, cemaat mahkemeleri ve konsolosluk mahkemeleriydi. Bu çoklu sistem Osmanlı'da hukuk karmaşasına neden oluyordu. Osmanlı, Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında bin dokuz yüz on dörtte tek taraflı olarak kapitülasyonları kaldırdı. Böylece kapitülasyon hukuku gereği kurulan konsolosluk mahkemeleri de kaldırıldı.
Ancak batılı devletler bu oldu bittiği kabul etmediler. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki işgal sırasında bu mahkemeleri yeniden açtılar. Osmanlı Devleti, Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on yedide de hukuki aile kararnamesiyle cemaat mahkemelerine son verdi. Ancak bu kararnameye hem batılı devletler hem gayrimüslim cemaat liderleri karşı çıktı. İşgal yıllarında İtilaf devletlerinin baskısıyla bin dokuz yüz on dokuzda bu kararname yürürlükten kaldırıldı. Böylece cemaat mahkemeleri de yeniden açıldı. Görüldüğü gibi batılı emperyalist ülkeler yüksek çıkarlarını korumak için Osmanlı'nın dinsel temelli çok hukuklu yapısının devam etmesini istiyorlar, hukuk birliğine izin vermiyorlardı. Lozan'da İtilaf devletleri çok hukuklu sistemi savundular, laik hukuka karşı çıktılar. Osmanlı Devleti, dinsel temelli çok hukuklu sistem gereği gayrimüslim azınlıkların kendi cemaat mahkemelerini kurmalarına izin vermişti. Osmanlı'daki yabancılar da kapitülasyonlardan kaynaklı olarak kendi konsolosluk mahkemelerine sahipti. Lozan'da başta İngiltere olmak üzere İtilaf devletleri, Osmanlı'nın şer'i hukukla idare edilen bir din devleti olduğunu belirterek cemaat mahkemelerinin ve konsolosluk mahkemelerinin devam etmesini istediler. Bunun için çok hukuklu sistemi savundular. Lord Curzon, Venizelos ve diğerleri hep birlikte azınlıkların özel hukuk ve aile hukukunda kilise hukukuna tabi olmasını istediler. Lozan'da Türk heyeti, Patrikhane'nin yurt dışına çıkarılmasını isterken Yunan delegesi Venizelos, özel hukuk ve aile hukuku alanlarında Türk mahkemelerinin değil, Patrikhane'nin yargılama yetkisini savundu. Venizelos şöyle dedi: Türkiye'de Müslümanların aile ve şahsın hukuku davalarına şer'iye mahkemeleri bakıyor. Hristiyanların da Hristiyanlık kanunları uyarınca bu konulara bakacak kendi mahkemelerinin olmaması kabul edilemez. Venizelos, Osmanlı'nın teokratik bir devlet olup İslam hukukunu uyguladığını, bu nedenle Osmanlı'daki Hristiyanların da eskiden olduğu gibi aile hukuku alanında kendi dinsel hukuklarına tabi olmalarını savundu. Venizelos şöyle dedi: Hristiyanlık uyarınca yapılan evlenmeler özü bakımından dinseldir. Bu Hristiyanlığın kutsal saydığı işlerden biridir. Hristiyanların evlenmesine Müslüman din makamları karışmamalıdır. Hristiyanları ilgilendiren evlenmelere Hristiyanlık hukukuna göre karar verilmelidir. Görüldüğü gibi Venizelos, Osmanlı'da dinsel temelli çok hukuklu sistemin devam etmesini ve Hristiyanların eskisi gibi kendi dinsel hukuklarına tabi olmalarını istiyordu. Lozan'daki Türk heyeti, Türkiye'nin artık bir din devleti değil, laik bir devlet olacağını ve din farkı gözetilmeden herkesin aynı laik, çağdaş hukuka tabi olacağını belirtti.
Örneğin Rıza Nur şöyle dedi: Türkiye büyük bir devrim yapmış, teokratik monarşiye son vermiştir. Türkiye kelimenin tam anlamıyla çağdaş bir laik devlet olmuş, bunun sonucunda da din ve devleti kesin olarak birbirinden ayırmıştır. Rıza Nur ayrıca Türk mahkemelerinin laik bir bakanlığa, Adalet Bakanlığı'na bağlandığını belirtti. Münir Bey de şöyle dedi: Türk hükümeti yakında çağdaş yasalar hazırlamak niyetindedir. Türk hükümeti bu eski kurallar yerine ayrım yapmaksızın hem Müslümanlara hem de Müslüman olmayanlara uygulanacak kurallar koymayı düşünmektedir. Lozan'da Türk heyeti herkese uygulanacak laik çağdaş hukuk tezini savunurken İtilaf devletleri bunun mümkün olmadığını söyleyerek ısrarla dinsel temelli çok hukukluluğu savundular. Birinci Kaklamanos, Hristiyanlıkta evlenme ve boşanmanın medeni hukuk eylemi değil, dinsel bir eylem olduğunu belirterek laik yasaların bunun gibi dinsel konulara uymayacağını söyledi. Emlaroş da dinsel uygulamalara aykırı olacak bazı medeni ve laik yasalardan endişelendiğini dile getirdi. İngiliz temsilci Emrine da hem Müslümanlara hem de Hristiyanlara uygulanabilecek bir ilke bilmediğini, hem Müslümanlara hem de Müslüman olmayanlara aynı kanunun uygulanmasında bir yarar görmediğini söyledi. Böyle bir tavır, Müslümanlar kadar Hristiyanları da kendi özel geleneklerini uygulamaktan yoksun bırakır. Buysa azınlık haklarına aykırıdır, dedi. Bunun üzerine Münir Bey, çeşitli topluluklarla çeşitli dinlerin bir arada yaşadıkları Avrupa ülkelerinde yurttaşların medeni kanunun çeşitli dinsel yasalara uygun düşme kaygısında olmadığını belirtti. İtalyan temsilci M. Montagna, ayrım yapmaksızın bütün Türk uyruklarına uygulanacak genel bir kanun çıkarmanın mümkün olmadığını söyledi. Herkese aynı ilkeleri uygulamak istemekle Türk hükümeti, ayrım gözetmeksizin herkesi gücendirmek ve herkese haksızlık yapmak tehlikesiyle karşılaşır. Üstelik Müslüman ve Hristiyan gelenekleri farklıdır, dedi. Münir Bey, eski yasalar yerine tamamıyla çağdaş yasalar konulacaktır. Türk heyeti herkese uygulanabilir bir kanun hazırlamanın imkansız olmadığını düşünmekten vazgeçmeyecektir, dedi. Bunun üzerine İngiliz Rumbold, İngiliz hükümetinin ayrım yapmaksızın Hindistan'da yaşayan herkese uygulanacak bir kanun çıkartması imkansızdır, dedi. Münir Bey, bir sömürge olan Hindistan'ın Türkiye ile karşılaştırılamayacağını söyledi. Lozan'da İsmet Paşa, kapitülasyonların kaldırılıp konsolosluk mahkemelerinin kapatılmasını şöyle savundu.
Özellikle bu son zamanlarda medeni hukuk alanında çok önemli reform gerçekleştirilmiştir. Bu reformla hukuk kurumlarımız tümüyle laikleşmiştir. Yargı örgütümüz ve reformumuz tümüyle Avrupa kurumları temel alınarak yapılmış olduğundan kapitülasyonların kaldırılması zorunluluğu doğmuştur. İsmet Paşa daha sonra konsolosluk mahkemelerinin zararlarından söz etti. Bu mahkemelerin uzun sürdüğünü, yabancı suçluları koruduğunu ve ülkenin bağımsızlığına aykırı olduğunu belirterek kaldırılmalarını istedi. İtilaf devletleri Osmanlı'nın bir din devleti olduğunu hatırlatarak çağdaş hukuka sahip olmayan Osmanlı'da yabancılar için konsolosluk mahkemelerine ihtiyaç olduğunu savundular. Örneğin M. Garroni, Türkiye'nin dinsel kurallardan esinlenen bir takım kanunlarla yönetildiğini söyledi. Lord Curzon da şöyle dedi: İsmet Paşa, medeni kanuna alınmış İslam hukuku kurallarının dinsel bir niteliği olmadığını söylemiştir. Türk Medeni Kanunu din bilginlerince hazırlanmıştır ve kesin olarak şeriat hükümlerine dayanmaktadır. Barşeton, yabancıların kişisel sorunlarının hangi mahkemede çözüleceğini sorarak şöyle dedi: Türkiye'de bu sorunlar için ancak dinsel mahkemeler vardır. Yabancıların kişisel sorunlarının bu mahkemelerde çözülmesi olur şey değildir. Bu soruya Veli Bey, Türkiye'de mahkemeler laik kanunlar uyarınca da hüküm verebilir diye cevap verdi. Emrain, medeni kanun İslam'a dayanan bir kanundur. Şeriat yasaları yabancılara uygulanamaz dedi. M. Galli de, Osmanlı Anayasası'nın bir maddesi kanunların her zaman dinsel hukuka uygun olması zorunluluğunu öngörmektedir, dedi. Buna karşın Tahir Bey, Türk kanunlarının laik niteliğine vurgu yaptı. Görüldüğü gibi Lozan'da Türkiye'nin herkese uygulanacak laik çağdaş hukuk tezine karşı İngiltere ve müttefikleri açıkça dinsel hukuku ve bundan kaynaklı çok hukuklu sistemi savundular. Israrla Türkiye'nin bir din devleti olduğunu, bir din devleti olarak kalması gerektiğini belirterek çok hukuklu sistem gereği cemaat ve konsolosluk mahkemelerinin devam etmesini istediler. Çünkü Türkiye'de herkesin tabi olacağı laik çağdaş hukuk, itilaf devletleri ve azınlıkların çok hukuklu sisteme dayalı eski ayrıcalıklarının ortadan kalkması demekti. İtilaf devletleri hem azınlıkların hem kendilerinin eski ayrıcalıklarını sürdürmek için Lozan'da dinsel temelli çok hukuklu sistemi savundular. Türkiye ise Lozan'da emperyalist ülkelerin bu dinsel hukuk ve çok hukukluluk dayatmasını reddetti. Sonuçta Lozan'da Türkiye, Osmanlı'nın çok hukuklu sistemine dinlere göre hukuk ayrımına son vererek cemaat mahkemelerini kaldırdı.
Devlet içinde devlet görünümündeki Patrikhanenin siyasal ve yargısal tüm yetkilerini elinden aldı. Kapitülasyonları kaldırıp konsolosluk mahkemelerine de son verdi. bin dokuz yüz yirmi altıda laik nitelikli bir medeni kanunun kabulüyle Türkiye'de herkes tek bir hukuka tabi oldu. Böylece hukuk birliği sağlandı. Türkiye, Lozan'da her şeyden önce bağımsız bir ulus devlet olarak doğdu. Bu hukuk birliği ile sağlandı. Osmanlı'nın cemaatlere ve yabancılara tanıdığı hukuki ayrıcalıklara son verildi. Parçalanmış ve dış müdahaleye açık dinsel temelli çok hukuklu düzenden yurttaşların eşitliğine dayanan laik, çağdaş tek hukuklu düzene geçildi. Demem o ki, çoklu baro tartışmasının çok hukukluluk tartışmasına dönüşmesi ki uzak bir ihtimal değildir, Lozan'da sağlanan hukuk birliğinin tartışmaya açılması demektir. Hukuk birliğini tartışmaya açmak, ulus devleti tartışmaya açmaktır. Sinan Meydan, Sözcü.